Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Google Play üzerinden kitap yayınlama, satma, ücretli kitap yükleme göstereceğim. Öncelikle play.google.com Books Publish sayfasına giriyoruz. Tabi buraya girmeden önce kitabımızı PDF formatında, ben PDF'yi öneriyorum. PDF formatında hazırlamamız gerek. Ben size örnek olsun diye bir PDF hazırladım. PDF'nizin ilk sayfası Play'de yayınlanacak olan kitabınızın kapak resmi olarak gözükür. Ve altta sırasıyla bilgilerimizi yazdık. Tabi sizin kendi yazdığınız kitaplarınız varsa onlar kitap formatında PDF'ye aktarılır. Şimdi başlaya tıklıyoruz. Bunun için önce bir Gmail hesabı açmamız lazım. Giriş yapıyoruz. Ve burada ben daha önce kitap yayınlamayı denediğim için burada bir yazıyor. Buraya girdikten sonra kitap kataloğu, kitap ekleye tıklıyoruz. Eğer sizin kitabınız bir tanımlayıcı tarafından yayınlandıysa buraya kodunu, ama biz normal kendi yayınlanmamış ve basılmamış bir kitabımızı yayınlayacaksak bunu işaretliyoruz. Oluştur. Kitabımızın adı. Bu şekilde yazdıktan sonra alt yazımız. Kitabınız hakkında bilgi açıklama kısmına. Zaten buradaki soru işaretlerinde size yardımcı oluyor. Kitap hakkında bilgi. Tabii ben bunu Ben bunu şimdi rastgele yazıyorum size göstermek için. Kitabımıza katkıda bulunanlarla ilgili bilgiyi buraya girebilirsiniz. Sonraki diyoruz. İçerik yükle. Tıklıyoruz. Dosya seç. Ve o hazırladığımız kitap formatındaki PDF'yi aç diyoruz. Yükle. İçeriğimizi yükledik. Sonraki fiyatlandırma. Fiyat ekle. Para birimi Türkiye'de olduğumuz için TRY. Tutar. Kitabımızı ne kadar satacağız? 1 TL'den satacağız. Misal. Siz tabi buna 3, 5, 10 TL belirleyebilirsiniz. Burada kitabımızın hangi ülkelerde satılacağı. Aslında Türkiye'de yayınlanan bir kitabı Türkçe içerik olduğu için dünyada yayınlamak biraz mantıksız olur. Buraya da TR yapabiliriz. Sonraki diyoruz. Ayarlar. Kitap biçimi ciltli, ciltsiz, biz bilinmiyor işaretliyoruz. Eğer ciltli bir kitabınızsa ciltsiz, dijital, hepsi burada. Kitabın konusu. Tabii bu size kalmış. Ben bunlara geçiyorum. Kitabın dili. Burada kitabın dili Türkçe olduğu için Tur yazıyoruz. Yayınlanma tarihi bugün yayınlıyoruz, 12'si. Sayfa sayısı kaç sayfaysa kitabınız 26 yazalım. Ait olduğu seri varsa bunları ben geçiyorum. Bu yayınladığım basit bir kitap. Yayınlayan yayıncı adı. Kendi adımı yazıyorum. Dağıtım ayarları var. Bunlarla biz ilgilenmiyoruz. Kopyala yapıştır. Kitabımızın kopyala yapıştır yapılmasını istiyorsak tabii bunu kimse istemez. Sıfır yapıyoruz. Ön izleme türü. Kitabını satın almadan önce ücretsiz olarak ön izlemesi %20'lik kısmı varsayılan seçersek daha iyi olur. Bölgeler TR yapalım, Türkiye. Eğer kitabı siz direkt sizden satın almalarını istiyorsanız veya herhangi bir siteye koyduysanız linkini buraya koyabiliriz. Yayıncı logosu, kitabınızı yayınlarken logonuz. Buna tıklıyoruz. Dosya seç. Şuradan rastgele bir tane logo seçiyorum. Yükle. Tabii onu siz kendi profil logosunuzu. OP kitabınızı indirmeye izin vermeyin. Ön izlemede fotoğrafları göster seçeneğini aktif.
Sonraki diyoruz. Yayınlamaya hazır. Yayınlamaya hazıra tıkladığımız zaman Google Play'de ve Google Kitaplar'da seçeneğini tıklıyoruz. İlgili biri geçersiz giriş içeriyor diyor. Burada geçersiz giriş içeren bir kısım olduğunu söylüyor bize. Sürekli böyle hatalar verecektir. Bak bunu kapatıyoruz. Bu seçeneği çarpıdan kapatıyoruz. Sonraki yayınlamaya hazır diyoruz. Kaydediliyor. Bu kitap şu anda sistemlerimiz tarafından işlenmektedir yazısını gördükten sonra kitabımız yayınlanmıştır. Yaklaşık bir saat içerisinde Google Play onun yayınlanması için aktif hale getiriyor. Kitap yayınlama hakkında çıkan sorunlar ve diğer tüm işlemler için gerekli videoları yakında yükleyeceğim. Herkese iyi yayınlar.